Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. Güzel, öğretici bir fonksiyon sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Sorumuz sıkıntılı değil, iyi bir soru. Demiş ki soruda bize x eleman eksi sonsuz virgül beş olmak üzere fx eşittir x kare eksi on x eksi sekiz fonksiyonu tanımlanıyor. F'in tersinde a eşittir mutlak değer f'in tersinde a eksi iki olduğuna göre a kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada f'in tersinde a ifadesi var. Biz gidip de fx fonksiyonun tersini bulmaya çalışmayalım. Çünkü şöyle yapabiliriz. F'in tersinde a'ya k dersek aslında fk eşittir a olarak gelir. Bize zaten a kaçtır diye sorulmuştu. Yani f fonksiyonunda x yerine k yazdığımız zaman oluşan görüntü aslında a'dır. E bizim k'yı bulmamız gerekir. Arkadaşlar denklemde f'in tersinde a yerine k yazalım. O zaman ne gelir? K eşittir mutlak değer k eksi iki olarak gelir. Burada k sıfırdan küçükse mutlak değerin içerisindeki ifadeyi eksiyle çarpıp çıkartırız değil mi? E şöyle yazarız yani k eşittir eksi k eksi iki. Eksi k'yı bu tarafa attığımız zaman iki k eşittir eksi ikiden k eşittir eksi bir olarak gelir. Eksi bir bakın sıfırdan küçük arkadaşlar. Yani bir kökümüz olabilir aslında. Ya da k sıfırdan büyük eşit olursa e, mutlak değerin içerisindeki k olduğu gibi dışarıya çıkar. K eşittir k eksi ikiden k'lar gider ve kök gelmez. Demek ki arkadaşlar aslında bizim k değerimiz eksi birmiş. Yani bize f eksi bir lazımmış. F eksi bir a'ymış arkadaşlar. E, f fonksiyonunda x yerine biz eksi bir yazdığımız zaman f eksi bir eşittir eksi birin karesi bir. Eksi on ile eksi biri çarparsak artı on eksi sekizden on birden sekizi çıkartırsak üç olarak gelir. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Dediğim gibi sıkıntılı değil ama güzel bir soruydu bence. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.